Gagne öğretim etkinlikleri, Gagne öğretim unsurları, Gagne öğretim olayları, Gagne öğretim durumları. Kitapları bir açıyorsun, unsur, olay, etkinlik, durum. Aynı şey be kardeşim. Hocam Gagne'nin öğretim etkinlikleri ne? Aha bu dokuz şey. Aha şunlar. Sınıfta diyor öğrenme sırasıyla yaptığınız dokuz etkinlikle gerçekleşir. Nasıl? Bayağı dikkat çekiyorsunuz. Derse girerken ilginç bir materyal, dersin başında böyle çarpıcı bir karikatür, ilginç bir resim, ilginç bir soru, kısa bir film. Ne bileyim böyle hiçbir şey yapamazsan dikil sınıfın karşısına, bağla kollarını, üç beş saniye sessizce dur. Öğrenciler diyecek ki bir dakika bir şey söyleyecek galiba. Dikkat çekersin. İkinci aşama hedeften haberdar etme. O zaman hocam bu ikinci aşamada biraz seni dikkatli olmaya davet ediyorum. Buradan soruları çok sorulduğunu söylüyorum. Hedeften haberdar etmeye dikkat edeceksin. Hedeften haberdar etmeye gözden geçirme demeyi seviyor. Lan hedeften haberdar etme desene. Ö S Y M diyor ki ben bunun gözden geçirme adını da seviyorum. O yüzden hedeften haberdar etme karşınıza bazen gözden geçirme olarak çıkabilir. Hocam ne bu? Çocuklar bugün üçgenin alanını hesaplamayı öğreneceğiz. Bugün sıfatla zarfı birbirinden ayırt etmeyi öğreneceğiz. Yani öğrencilere o gün işlenecek konular ve kazanımlar hakkında bilgi vermek, konu, kazanım ve bunlar arasındaki ilişkiler hakkında açıklama yapmak. Ama şunu unutma, hedeften haberdar etme, diğer adı gözden geçirme olan şey esasda konu ve kazanım hakkında bilgi vermektir. Fakat bunun niyeti öğrencide derse karşı, altını çizin, beklenti oluşturmaktır. Öğrenci diyor ki lan bu derste ne beklemeliyim? He, bunu beklemeliyim. Derse karşı beklenti oluşturma. Güzel. Ön bilgileri hatırlatma. Gagne bilişselci bir herif. Hani şu sizin bilgi işleme modeli var ya öğrenme psikolojisinde. Duyusal kayda geldi. Kayıtta gelenlerin hepsini işlemedim. Seçici algım seçti bazılarını. Aldım onları getirdim. Kodladım, modladım, paketledim. Hatırlama, kodlama, işleyen bellek. Ee, kısa süreli bellek. yedi on bir karakter. yirmi saniye kadar işlem. Aldım attım onu. Nereye attım? Uzun süreli belleğe. Neresine? Anısal belleğine. Neresine? Anlamsal belleğine. Neresine? İşlemsel belleğine. E ön bilgileri hatırlama ne olur o zaman? Uzun süreli bellekten işleyen belleğe bilgileri geri getirme. E bunun için hazırlık soruları soruyorsun. Ön bilgileri hatırlatıyorsun. Önceki derstekileri hatırlatıyorsun. İlk üçünü yaparsan ne oluyorsun? Derse giriş yapmış oluyorsun. Burası dersin giriş bölümü. dört, beş, altı, yedi. dört, beş, altı, yedi. Dikkat et, dersin gelişme bölümüdür. Uyarıcı materyali sunma. Bu uyarıcı materyali sunma deyince vallahi de billahi de içinizde gerçekten öğretim materyali sananlar var.
Uyarıcı materyali sunma, öğretim materyalini gösterme değil. Uyarıcı materyal öğrenme malzemesi. Yani o gün işlenecek konu, o gün işlenecek tanım, o gün işlenecek kural, o gün işlenecek ilke, o gün işlenecek formülü vermek demek. Yani uyarıcı materyali sunma, o güne özgü, o derse özgü yeni tanımları, ilkeleri, kuralları, kavramları vermek demektir. Öğrenmeye rehberlik etmek, öğrencilerin bunları, bunları kodlamasına yardım etmektir. dört ve beşte öğrenme olur. dört ve beşte öğrenme olduktan sonra dersin bir bölümünde öğrencilerinizi hatırlayın, öğrenciliğinizi. Öğretmen şöyle diyordu. Hasan, kalk sen tahtada yap. Siz de defterinize yapın. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben size biraz önce bir tanımdan, bir formülden bahsettim. Bir iki örnek çözerek öğrenmenize rehberlik ettim. Şimdi siz yapın. Yani davranışı ortaya çıkarın diyor. Performansı ortaya çıkarın diyor. Hasan'ı tahtaya kaldırıyor. Performansı ortaya çıkarıyor. Ha, bazı öğretmenler bunu şöyle yapardı. Matematikte bir tane böyle işlem yapar. Onunla ilgili bir iki örnek yapar. Matematikteki tanımları açıkladı. Formülü verdi. Uyarıcı materyali sunma. Bir iki örnek çözdü. Öğrenmemize yardımcı oldu. Bu ne? Öğrenmeye rehberlik etme. Tahtayı üçe bölerdi, hatırlıyor musunuz ilkokulda? İşte bir parçaya bir işlem, ikinci parçaya bir işlem, üçüncü parçaya bir işlem yazardı. Üç kişi tahtaya kaldırırdı. Şimdi performansı tahtada üç kişi ortaya çıkaracağız. Geri kalan da defterde performansını, davranışını ortaya çıkaracak. Şimdi bu tahtaya kalkanlar aranızda olduğunu bilmiyorum ama gerilimlidir o. Çünkü öğretmen siz işlem yaparken sizin yüzünüz tahtaya dönük. Böyle bir elinizde tepeşir, öteki elinizde silgi. Ulan bir hata yapsam ne olacak falan diye böyle düşünürsünüz. Öğretmen böyle ayakları arkada sesini duyarsınız. Tak, tak. Gerilimli geziyor. Çünkü her an geri bildirim gelebilir. Her an. Şimdi böyle işlemi yaparsınız. Geri bildirim böyle korka korka beklersiniz. Geri bildirim vallahi gelir. Yanlışsa sumsuk şeklinde gelir. Senin kafaya gelen sumsuk dönüttür. Yanlış yaptığın anlamına geliyor. Senin kafa o sumsukla beraber tahtaya çarpar. Tahtaya çarpınca ya ben bunu anlamam. Onu böyle silip doğrusunu yazmak an meselesidir. Ben buradan bir çıkarım yaptım. Bak bu Türkler çalışmayan şeylere niye vuruyor? Biz bunu ilkokulda öğrendik. Bizim kafa çalışmadığında, öğretmen kafaya vurduğunda, bizim kafada tahtaya vurduğunda hemen çalışıyor ya bu. Çalışmayan şeye vuruyoruz. Şimdi öğretmen göster bakalım, söyle bakalım, yaz bakalım diyerek aslında ne yapmaya çalışıyormuş? Öğrettiğini davranış olarak ortaya çıkarma. Bu davranışı ortaya çıkarma bazen performansı ortaya çıkarma diye de geçiyor, haberin olsun.
Sonra öğretmen yanlış, tamam, eksik, doğru, aferin. Bu ne demekmiş? Geri bildirim verme demekmiş. Ne olur bu dört, beş, altı, yedi? Dersin gelişme bölümü olur. Dersin sonuna yaklaşırız. Öğretmen çantasından on soruluk bir quiz çıkarır, dağıtır. Veya quiz hazırlamadıysa böyle sorular sorar. Bu neydi çocuklar? Şu neydi çocuklar? Bunu nasıl yapıyorduk çocuklar? Bu performansı değerlendirmektir. Eksik bir şey varsa da tamamlar. Sonra kalıcılığı ve transferi sağlamaya gelir sıra. Kalıcılığı ve transferi sağlamaya sıra gelir ama ders biter neredeyse. Bu sekiz dokuz dersin sonuç bölümü. O zaman kalıcılığı ve transferi sağlamak daha çok sınıfın dışına kalır. Öğretmen tonla ne verir? Araştırma verir, alıştırma verir, fotokopi verir. Biz dışarıda çıkarız onları, kalıcı hale getirmeye çalışırız. Yarım yaparız, yanlış yaparız. Bir de bu herif kontrol eder diye. Yapmadıysak da biraz erken geliriz. Arkadaşımızın defterinden kopya geçeriz. Çok güzel kalıcılığı sağladık değil mi? Muazzam transfer sağladık. Bunun böyle olmadığını dünya öğrenmiş. Öğrencinin öğrendiklerini, bak derste öğreniyorsun kardeşim, sıkıntı yok. Vallahi öğreniyorsun. Ortalama bir zekaya sahipsen sana öğretileni vallahi anlıyorsun derste. Öğrenemiyorsun. Neden? Çünkü sınıfın dışında kalıcılığı ve transferi sağlamak için yapman gerekenleri yapmıyorsun. Şimdi dünya diyor ki böyle bir problem varsa biz bunu çözeriz hacı. Bakın ben ters yüz öğrenmeyi geçen sene tam da burada arkadaşlara şöyle anlatmıştım. İşte ters yüz öğrenme dediğiniz şey şöyle yapıyor. Bakın Gagne bilmeyle kavramayı sınıfın içinde, uygulama, analiz, sentez yani kalıcılığı sağlamayı, yeni durumlara transfer etmeyi sınıfın dışında yapıyor değil mi? Ters yüz öğrenme diyor ki la böyle yapmayın, herifler dersin dışında çalışmıyor. Vallahi transfer transfer olmuyor. E ne yapalım o zaman? Abi bilme kavrama sınıfın dışında olsun. Aa, öğrenme ile ilgili problem çözme, soru çözme, kalıcılık, yeni durumlara transfer etmenin sınıfın içinde olsun. Nasıl ha? Şöyle olsun. Derse gelmeden önce ne yapsınlar? İşte yirmi dakikalık bir video. Bunları öğrenme yönetim sistemlerine yükleyin, izlesin. Bilmeyle kavramayı sınıfın dışında kendisi öğrensin. Sınıfın içine geldiğinde bir şeyleri yeniden öğretmeye uğraşmayın. E ne yapalım? E, soru çözün, kalıcılığı ve transferi sağlayın. Ters yüz öğrenme şeyi Gagne'nin bu metodunu ters çevirmeye çalışıyor. Mantık olarak bakıldığında bu aslında mümkün. Bu dokuz olay gerçekleşiyor. ÖSYM burayı çok seviyor. Buna dikkat ediniz. Şimdi adam diyor ki arkadaş bu dokuz tane olayla, bu dokuz tane etkinlikle ben aslında beş tane öğrenme ürününe ulaşıyorum. Ne demek beş öğrenme ürünü? İşte o bunlar. İşte öğrenme ürünlerini ben sınıfladım. Biraz böyle kendi kafama göre oldu ama aslında birazcık böyle Bloom'dan kopyala da var gibi. Nasıl? Ya sözel bilgiler aslında böyle bilişselin bilgi basamağı ama çaktırma.
Tutumla böyle birazcık açık duysal gibi ama sen gene bölüm duymasın. E, motor beceriler de bilişsel alana benziyor. E bunlara ama ben ama ben zihinsel beceriler ekledim. Bilişsel stratejiler ekledim. Beş tane bende. Tamam iyi. Beş farklı öğrenme ürünü. Bir dersi bitirdiğinizde çocuklar bu uyarıcılarla tepkiler, böyle ilişkiler kuruyor. Belli aşamalı şeyleri öğreniyor. Bir şeyi bir şeyden ayırt etmeyi öğreniyor. Bazı kavramları, bazı ilkeleri, bazı problem çözmeleri öğreniyor. Hocam bu zihinsel beceriler neydi ben hatırlayamadım. Senin şu tekerlemen var ya, seviyorsun sen böyle işleri. Ya ben tekerlemeyle ders anlatamam ama senin bildiğin bir tekerleme var. Neydi o? İrem'le Uğur zaten sevgili, Ayşe kız ilişkinin problemi. Neymiş? Bunların baş harfleri İrem'in i'si ne? İşaret öğrenme. Ee, Uğur, Uğur, o ne? U T ilişkisini öğrenme. Zaten o ne? Zincir öğrenme, aşamalı şeyler. E, sevgili ne o? Sözel e, öğrenmeler. E, e, zaten sevgili Ayşe, A, A ne? A, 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 o, A şey, o ayırt etmeyi öğrenme. E, kız e, o kavram öğrenme. İlişki o ilke öğrenme. Problemi problem çözmeyi öğrenme diye ezberlemeyi tercih ediyor ya sen. İşte onlara zihinsel beceri diyoruz biz. İşaret öğrenme en basit refleks düzeyindeki öğrenmedir. Dolayısıyla bir uyarıcıyı gördüğünüzde kafanızı kaldırıyorsunuz. Bir şey duyduğunuzda dönüp bakıyorsunuz. Aha budur işaret öğrenme. Başka bir şey değildir. Hani sen dikkat çekmek için bazen öğretmenler böyle tahtaya vuruyor ya. Sen de böyle bakıyorsun ya. İşaret öğrenme odur işte. U T ilişkisini öğrenme. Hocam nasıl? Birçok şeyi öyle öğrendin ya. Kırmızı ışığı göreceksin, duracaksın. Kırmızı ışık uyarıcı, durmak, tepki. Öğretmen soru soracak. Sorusu uyarıcı, parmak kaldıracağım, tepki. Birçok şeyi böyle öğrendin. U T ilişkisi. Hocam zincir öğrenme ne? Zincir öğrenme aşamalı şeyler kardeşim. Bankamatikten para çekeceksin. Zincir. Önce arka cebine elini atacaksın. Kız isen çantana elini atacaksın. Cüzdanı bulacaksın. Cüzdanı çıkaracaksın. Ee, kartı bulacaksın. Yuvaya yerleştireceksin. Hep sıralı bunlar. Şifreni gireceksin. İşlemi seçeceksin. Çekeceğin parayı yazacaksın. Girişe basacaksın. Bekleyeceksin. Parayı alacaksın. Kartı alacaksın. Cüzdana takacaksın. Arka cebe yerleştireceksin. Sıra kardeş. Dolayısıyla aşamalı zincir bu ne demektir? Ee, akış şemalarıyla öğretilmesi gerekir bunların, zincir öğrenmelerin. Zincir öğrenmeler aşamalıdır. Önemli ölçüde neyle öğretilir? Kademeli yaklaşmayla öğretilir, biçimlendirmeyle öğretilir. Bunlar arasında bağlar kursan var ya sen muazzam bir şey olursun. Peki hocam bu sözel bilgi ne? Tamam. Ha, sözel bilgi işte kelimedir, ilişkidir, kelimeleri doğru yerde kullanmaktır falan filan, iletişim kurmaktır.
Peki hocam işte e, ondan sonra orada bir ayırt etme var. Elmayı armuttan ayırıyor mu? Ayırt etmedir. Üçgeni kareden ayırıyor mu? Ayırt etmedir. Daha zor ayırt etmeler de var. Sıfatı zarf, zarftan ayırt etmek falan gibi. Tamam. E, kavram öğrenme, devlet nedir? Öğrenme nedir? Gelişim nedir? Hazır oluş nedir? Kavram öğrenme olur. E, hocam ilke öğrenme, su yüz derecede kaynar. Üçgenin iç açıları yüz seksen derecedir. Üçgenin alanı A çarpı H bölü iki ile formüller de ilke öğrenme içine girer. E, en son problem çözme. Bu sekiz şey. Yani işaret öğrenme, U T ilişkisini öğrenme, zincir öğrenme, sözel karşılıklarıyla öğrenme, ayırt etmeyi öğrenme, kavram öğrenme, ilke öğrenme ve problem çözme zihinsel beceridir. Bunlar öğrenmenin nasıllığıyla ilgilidir. Bunlar derste edinirsin. Bir dersten çıktığında bazı uyarıcıları bazı tepkilerle ilişkilendirmeyi öğrenmiş olarak çıkarsın. Bir dersten çıktığında önce şunu sonra şunu sonra bunu yapıyorduk diye bir aşamalı bir öğrenme yaparak çıkarsın. Bazı derslerden kavram, bazı derslerden ilke öğrenerek çıkarsın zihinsel beceriler. Hocam bu sözel bilgiler ne? Bloom'un bilme basamağı bu. Sözel bilgiyi ben nasıl anlayacağım? Nasıl ayırt edeceğim? Sen şöyle düşüneceksin. Sözel bilginin tanımını falan geç. Fikri ne bunun? Anahtarı ne? Net. Ben sana bir soru sorduğumda sadece hatırlayarak cevap veriyorsan onların hepsi sözel bilgidir. Cumhuriyet'in ilanı tarihi bin dokuz yüz yirmi üç, hatırlayarak söyledim. Besin çeşitlerini say. Yağlar, karbonhidratlar, proteinler, amino asitler, bir ne, bir ha ne? Yine hatırlayarak söyledim. Türkiye'nin coğrafi bölgelerini say. Marmara, Ege, İç Anadolu. Hatırlayarak saydın. Hatırlayarak söylediğin, yalnızca hatırlama performansı gerektiren her türlü bilgi sözel bilgidir. Hocam tutum, D, duygu, düşünce, davranış. Bireylerin herhangi bir tutum objesine karşı seçim, eğilim, tercih, tavır, kabul etme etmeme gibi kişisel davranışlarını belirleyen duygu, düşünce, davranış örüntüsü değil mi? E, duyusal öğrenme o zaman bu. Seçimlerle, eğilimlerle, tercihlerle, tavırlarla, tercihlerle e, ilgisi var. Eğilimlerle ilgisi var. Kişisel davranışlarla ilgisi var. Evet. Hocam motor beceri, pergel yardımıyla daire çizme, motor beceri. El yazısı yazma, motor beceri. Araba kullanma, motor beceri. Turnike atma, motor beceri. Hocam motor beceri. Bir şeye motor beceri diyebilmen için davranışın ortaya çıkmasında el, kas, hareket kritik olacak. Hocam el yazısı yazma. E bak. Ama hocam işte el yazısında işte harflerin yazılış yönlerini bilmezsek yazamayız. Efendim öğrenmeye istekli olmazsak, yazmaya istekli olmazsak yazamayız. İşte içinde bak bilişsel, duygusal şeyler de var. Nasıl motor oluyor? Kardeşim bir şey buz gibi psikomotor olmaz ki. Araba kullanmayı da bilmen gerekiyor. Araba kullanmaya da istekli olman gerekiyor. Yazı yazmada harflerin yazılış yönlerini biliyor. Biliyor. Yazmaya da acayip isteklisin. Evet. E, bu iki parmak kırıldı. Yaz hadi.
Küçük kas becerisi olmadan yazma davranışı ortaya çıktı mı? Çıkmadı. Eğer bir davranışın ortaya çıkmasında motor beceri, el becerisi, kas becerisi ortak şeyse, kritikse, o beceri, motor beceri olmadan davranış ortaya çıkmıyorsa, e o zaman sen ona ne de? E sen ona psikomotor beceri de. Hocam bilişsel strateji. E kardeş bu bilişsel stratejiyi öğrenme stratejisi olarak gördük biz geçen hafta. Dikkat stratejileri, işte alt çizmek, fosforlu kalem kullanmak, metin kenarına not almak, anlamlandırma stratejileri, örgütleme stratejileri. O zaman neymiş bilişsel stratejiler? Daha çok öğrenirken, düşünürken, hatırlarken, kodlarken kullanılan yol ve yöntemlermiş. Şimdi sen T C kimlik numaranı nasıl kodladın? Genellikle gruplayarak kodladın. Şimdi akrostişle kodladığın şeyler de var. O zaman şöyle düşüneceksin. Kodlamanın kendisi bilişsel bir süreç. Herkeste var. Ama bilişsel strateji gruplama. Kodlama bilişsel süreç. Bir şeyi kodlarken kullandığın yöntem, örneğin gruplama, bilişsel stratejidir. Dikkatin kendisi bilişsel bir süreç ama alt çizme, fosforlu kalem kullanma, yani yol yöntem ne olur? Bilişsel strateji olur. Şimdi bu adam diyor ki kardeş beş tane farklı öğrenme ürünü var mı? Var. E bunların hepsine aynı yollarla ulaşamazsın. Önerme ya da varsayım bir, farklı öğrenme ürünleri vardır. Varsayım iki, farklı öğrenme yollarına farklı stratejilerle ulaşmak gerekir. Yani sözel bilgileri öğretirken anlat. Tutumları öğretirken drama rol oynama yaptır. Motor becerileri öğretirken gösterip yaptır. E, e tamam, öğrenme yaparak yaşayarak daha etkili olur. Bunu herkes söylüyor. Öğrenme birikimlidir. Yani en basit işaret öğrenmeden başlar. Sonra problem çözmeye doğru aşamalı ve birikimli olarak devam eder.